Kainatın ekser envaına muhtaç ve alakadardır.
İnsan kainatın ekser envana muhtaç ve alakadardır. Dağ gibi değildir. Odun gibi değildir. Ağaç gibi değildir. Hayvan gibi değildir. İnsan kainatın ekser envaına muhtaç. Yerin dibinde iki bin met-, iki bin, iki bin metredeki, e, petrole muhtaç olduğu gibi gökyüzündeki yıldızın bilmem nesine de muhtaç. Bir mikro, mikro, mikrobik savaşa muhtaç olduğu gibi tıp noktasından bir füze savaşına da muhtaçtır. İnsan yüksek yaratılışlı bir mahluk. Kainatın ekser envaıyla alakadar, evet.
İhtiyacatı alemin her tarafına dağılmış, arzuları ebede kadar uzanmış.
Evet.
Bir çiçeği istediği gibi koca bir baharı da ister. Bir bahçeyi arzu ettiği gibi ebedi cenneti de arzu eder. Bir dostunu görmeye müştak olduğu gibi Cemil-i Zülcelal'i de görmeye müştaktır. Başka bir menzilde duran bir sevdiğini ziyaret etmek için o menzilin kapısını açmaya muhtaç olduğu gibi berzaha göçmüş yüzde doksan dokuz ahbabını ziyaret etmek ve firak-ı ebediden kurtulmak için koca dünyanın kapısını kapayacak ve bir mahşer acayip olan ahiret kapısını açacak, dünyayı kaldırıp ahireti yerine kuracak ve koyacak bir kadir-i mutlakın dergahına ilticaya muhtaçtır. İşte şu vaziyette bir insana hakiki mabud olacak, yalnız her şeyin dizgini elinde, her şeyin hazinesi yanında, her şeyin yanında nazır, her mekanda hazır, mekandan münezzeh, aczden müberra, kusurdan mukaddes, nakıstan mualla bir Kadir-i Zülcelal, bir Rahim-i Zülcemal, bir Hakim-i Zülkemal olabilir.
Tekrar. İşte
İşte şu vaziyette bir insana hakiki mabud olacak, yalnız her şeyin dizgini elinde,
her şeye muhtaç bir mahluka her şeyini verecek olan her şeye hakim birisi lazım. Mevcudatta bir tek şeye hükmü geçmiyorsa o ebedi ihtiyacı olan bir mahluka bütün ihtiyaçlarını karşılamak imkanına sahip değildir. Madem insan böyle yaratılmış, insan ebedi arzuları var, ebediyete uzanmış arzuları var. Bu arzular ancak ebedi ve ebediyeti elinde tutan bir zat karşılayabilir. Aksi halde kim olursa olsun karşılayamaz. Dünya padişahları, dünya imkanları, dünya zenginlikleri karşılayamaz. Evet, bazı ölümler var ki çok ibretamiz. Bir fakir ölmüş diyorlar, üç günden sonra duyuyorlar, soğuk su ile yiyorlar, şöyle garip bencileyin demiş Yunus. Bu insan ölümü, güzel ölüm bu. Hoş ölüm. Ha bir ölüm de var ki bütün dünya mevcudiyeti elinde. Ne istese istediği anda dünyanın her tarafından getirtebilir. Tedavisine lazım ayda eğer hastahane olsa oraya gidecek. Yıldız'da hastahane olsa oraya gidecek. Ama bakıyorsun ki bir saniyelik oluyor ve ahireti boyluyor. Hesap gününe gidiyor. Demek ki ebedi değilse, umuma hakim değilse nakıstır, ihtiyacı karşılamaktan çok uzaktır. O zayıftır, beçaredir. O fakirin ta kendisidir. İşte Cenab-ı Hak ebediyeti isteyen, ebedi arzuları taşıyan, çiçekle cenneti beraber isteyen, ebediyete talip bir fıtrata ancak ebediyete elinde tutan bir güç ihtiyaçlarını karşılayabilir. O güç de Allah'tır. Bunun dışındaki her şey nakıstır, noksandır, eksiktir, hiçbir şey yapamaz. Evet.
İşte şu vaziyette bir insana hakiki mabud olacak, yalnız her şeyin dizgini elinde, her şeyin hazinesi yanında, her şeyin yanında nazır, her mekanda hazır, mekandan münezzeh, aczden müberra, kusurdan mukaddes, nakıstan mualla bir Kadir-i Zülcelal, bir Rahim-i Zülcemal, bir Hakim-i Zülkemal olabilir. Çünkü nihayetsiz hacat-ı insaniyeyi ifa edecek ancak nihayetsiz bir kudret ve muhit bir ilim sahibi olabilir. Öyleyse mabudiyete layık yalnız odur.